Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik kitabı Koza Yayınları yüz elli üç ve yüz elli dördüncü sayfaları işleyeceğiz. Konumuz bir doğru parçasına eşit uzunlukta doğru parçaları çizme. Yandaki kareli kağıdın karelerinde bir fare ve numaralandırılmış peynir dilimleri vardır. Fare kaç numaralı peynir dilimlerini yemeye gittiğinde aynı uzunlukta yol gitmiş olur. bir ve iki numaralı peynirler aynı uzaklıktadır. Kareli kağıdınızda aynı doğrultuda ve birer birim aralıklarla beş nokta işaretleyiniz. İşaretlediğiniz noktaları cetvelinizden yararlanarak kaleminizle birleştiriniz. Oluşan şeklin adını söyleyiniz. Kareli kağıdınızın başka bir yerinde aynı doğrultuda ve birer birim aralıklarla beş nokta daha işaretleyiniz. İşaretlediğiniz bu noktaları cetvelinizden yararlanarak kaleminizle birleştiriniz. Oluşan şeklin adını söyleyiniz. Oluşturduğunuz şekillerin uzunlukları hakkındaki düşüncenizi söyleyiniz. Aşağıda doğruları farklı yönde ancak uzunlukları aynı olan doğru parçaları yer almaktadır. Aşağıda verilen kareli ve noktalı kağıtlar üzerindeki doğru parçalarını eşit uzunlukta doğru parçaları çiziniz. Bu doğru parçalarının uzunluklarının eşitliğini sembol olarak gösteriniz. Çizimleri kareleri sayarak defterinizi aynı uzunlukta çizmeniz yeterli olacaktır. Aşağıdaki doğru parçalarından eşit uzunlukta olanları bulunuz. P R eşittir T H on bir birim, D L eşittir V Y üç birim, M K eşittir E S kırk bir birim. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bakabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.